Akşamlar.
Hocam, maçla ilgili yorumunuzu alabiliriz.
Evet. Herkese iyi akşamlar. Ee, maça öncelikle ilk on dakikasına e, kötü başladığımızı söyleyebilirim. E, bugün zaten genelde maç anlamında birebir eşleşmemize rağmen e, pres konusunda, e, özellikle temas konusunda ve uzun oynanan toplardan sonra özellikle Icardi'nin düşürdüğü topların ikinci topları almak konusunda biraz zorlandığımız e, bir maç oynadık. İlk on dakikada böyle bir oyun çıktı karşımıza. Ama bence oyunun yirminci dakikasıyla, tahminim yirminci dakikasıyla kırk beşinci dakika golü yediğimiz zamana kadar gerçekten e, dört veya beş tane çok e, hatırı sayılır yeterli derecede pozisyona girdik Galatasaray'a karşı. İşte Karzev'in direkten dönen pozisyonu, e, şut pozisyonu, e, Serdar'ın belki kariyerinde çok az başına gelebilecek şekilde topun ayaklarına dolaşması, kendi de atabilirdi, Aleksic'e de attırabilirdi golü. Piontek'le bir iki tane e, tehlikeli pozisyonumuz vardı. İlk yarıyı böyle bitirebilsek, sıfır sıfır bitirebilsek bizim için daha farklı bir maç olabilirdi dokunuşlarla. Ama e, Hakim Ziyech e, pres anlamında bizim kırılmamıza da etken oyunculardan bir tanesiydi. Blok arasında iyi toplarla buluştu. İlk on on beş dakika onu topu çıkıp almasına biraz izin verdik ama daha sonra stoperimiz Ba ona yakın oynayınca o etkinliğini de kırdık yirmi ile kırk beş arası. Ama maalesef kaliteli bir ayaktan yediğimiz güzel bir golle ilk yarıyı bir sıfırı geride kapattık. İkinci yarıya bildiğiniz gibi işte penaltıyla başladık. Ee, bizim için bardağın dolu tarafından bakmak gerekirse e, rakibe set hücumundan çok fazla bir şans vermedik. E, Galatasaray'la bizim ekip olarak maçlarımız birebir iki takım da basmayı sevdiği için, pres yapmayı sevdiği için pas sayısı düşük olan maçlar oluyor. E, pas sayısının düşük olduğu ama bardağın dolu tarafından bakacak olursak e, iki sıfırdan sonra düşmediğimiz, e, mücadele etmeye devam ettiğimiz bir oyun oldu. İlk yarı daha üretken olduğumuz, ikinci yarı çok üretken olamadığımız bir maç oynadık. Ee, tabii ki sezona başlangıcımız Başakşehir olarak çok alışık bir durum, alışılabilir bir durum değil. üçte sıfırla başladık. Bunun altından kalkmaya çalışıyoruz. Geçen hafta iyi bir oyun ve üç puanla galip gelmiştik. Ee, üç puanla başlamıştık. Bunu bu maçı aslında moraliyle daha coşkulu, daha iyi bir oyun bekliyordum açıkçası ama oyuncularım yine de e, çok efor sarf ettiler. yüzde yüzlerini verdiler. Ee, zor bir periyot bizim için fikstür olarak. Önümüzde şimdi Fenerbahçe deplasmanı var ve Kayseri deplasmanı var. Bu iki maçtan e, iyi sonuçlarla ayrılıp e, özellikle e, kendi evimizde Gaziantep maçını oynadıktan sonra ve milli arada e, yeni gelen oyuncularla beraber çalışma fırsatını yakalayıp e, kafamızdaki oyun setlerini oturduktan, oturttuktan sonra e, milli aradan sonra çok daha iyi bir Başakşehir izleteceğimizi düşünüyoruz. Yani bugün oyunun genel anlamında pres konusunda çok memnun değilim. E, Galatasaray'ın Da birebir basmasından kaynaklı istediğimiz şekle çok gelemedik ama ilk yarı bazen Dubois ile bunu çok iyi yaptığımız durumlar oldu. E, bizim için üzücü bir maç oldu aslında. E, Galatasaray'ı galibiyetinden ötürü e, kutluyorum. Evet, yani istek ve arzu anlamında beklentimizin altında kesinlikle değil. Tabii ki o da e, gol atmak için burada. Zaten gol atmak için doğmuş bir oyuncu Piontek. E, oynadığı her yerde e, e, gol sayısı, yeterli gol sayılarına ulaşmış bir oyuncu bir iki sezon haricinde. Şu an e, o da bunun farkında ama çok çalışıyor. Yani çalışkanlığından, e, oyun ahlakından çok memnunum. E, ben e, bu işin biraz da e, ketçap gibi olduğunu düşünüyorum. E, sıktıkça, sıktıktan sonra ya da gelmeye başladıktan sonra goller devamının geleceğini düşünüyorum. Geçen hafta mesela üç dört tane net pozisyona girdi. Bu hafta da ilk yarıda aslında bir iki tane onun kalitesi bitirebilecek pozisyonları da yakaladı. Ben e, attıkça devamının geleceğini düşünüyorum. O da biz de onun gol atacağı zamanı sabırsızlıkla bekliyoruz ama e, sadece e, gol yükünü ona bırakma, bırakmış değiliz. Hücumsal anlamda çok e, zengin oyuncularımız var. Özellikle orta sahada ofansif oyuncularımız anlamında. E, zaten e, Figueiredo ve Kenny de var. E, gol sayısında bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ama Piontek'in de belli bir gol sayısına ulaşacağını düşünüyorum. Evet. E, şöyle e, orada e, sahanın içinde biz e, gerekli setleri çalıştıktan sonra out'la ilgili gerek, yani sadece bir tane setimiz yok. Bizim out'la ilgili dört beş tane setimiz var. Aslında e, attığımız uzun toplarda bilinçli, çünkü rakiple orada birebir eşleştiğimiz pozisyonlar, özellikle Serdar'ı ve Aleksic'i bulduğumuz bir iki tane rakibin arkasına kolay gittiğimiz pozisyonlar da var. Orada biz bu setleri çalıştıktan sonra karar merci Volkan kendini güvende ve e, baskıyı çok fazla hissetmediği dönemde oynamasını istiyoruz. Ama işte ilk yarı bir tane e, mesafeyi kısaltmadığımız, burada önemli olan orta sahanın orada Volkan'la mesafesini kısaltıp e, bağlantı oyununu çıkarabilmesi. E, ilk pozisyonda Karzev aslında bir tane bağlantıyı çok iyi yaptı. Bağla, bağ, ayağının altından kaçırdıktan sonra ve ikinci pozisyonda Torreira sıcak baskıda topu kaptırdıktan sonra Volkan orada güvenli hissetmedi o bölgeyi ve bence doğru olanı yaptı. Bu e, dediğim gibi bizim o, o bölümle ilgili üç dört tane ayrı setimiz var. Orada karar merciği Volkan'ın. Volkan da kendisini o iki pozisyondan sonra güvenli hissetmediği için, yani oyunu güvenli hissetmediği için, baskıyı sıcak gördüğü için uzun oynamayı tercih etti. Uzunda da bizim e, oyun bulduğumuz oyuncunun karşısına düşürdüğümüz oyuncularla setlerimiz var. Nitekim ilk yarıda bir iki tanesini yaptık. Ama biz daha çok e, uzun uzun toptan ziyade kısa uzun topları havuzda buluşturup onun karşısına bir oyuncu düşürmeyi planlıyoruz. Bugün çok onları yapabildiğimizi söyleyemem.
Bize çalınan penaltıdan mı bahsediyorsunuz? Bana göre e, penaltı verilmeyebilirdi ama e, dördüncü hakem e, bize pozisyonun çok net penaltı olduğunu söyledi. Ben ilk pozisyonda eğer çok da net yakından izlemedim. Yani çok fazla bu konularla ilgili yorum yapan bir e, teknik adam değilim. Sahanın içinde kalmaya çalışıyoruz ama eğer bir topuğuna basmadıysa Ba çok penaltı olduğunu düşünmüyorum ama e, dördüncü hakem orada çok net penaltı olduğunu söyledi bize. Biz de ondan sonra zaten itiraz etmedik. Yani e, verilebilir de verilmeyebilir de bence.
Başka soru var mı? Buyurun.
Evet, yani ben e, genelde dediğim gibi bu, bu tarz sorularda sahanın içinde kalmayı tercih eden bir teknik direktörüm. E, oradaki e, işte federasyonumuzun ve e, oradaki yetkili kişilerin almış olduğu karara saygı duymak gerektiği düşünüyorum. Böyle bir karar verilmiş. Montella'da iki sene Adana Demir'de iyi hizmet etti. E, İnşallah milli takıma da e, iyi şekilde hizmet eder. Bize bundan sonra düşen, e, bu alınan kararın ardından bize düşen ona e, tamamıyla destek olmak. Çünkü işin sonucunda Türk milli takımı var ve önümüzde çok önemli katılmamız gereken bir Avrupa Şampiyonası var. O yüzden alınan karara saygı duymak gerektiği düşünüyorum.
Evet, başka soru var mı? İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.